10. Soruda tam bilgiye sahiplik sorusu. Bu da bir direkt bilgi sorusu. Tam bilgiye sahiplik. Yanlış hatırlamıyorsam biz Phillips eğrisini konuştuk. Doğru mudur? Phillips eğrisi. Var mı hatırlayın? Oğlum sınıfta dinlemiyoruz, bari bilgisayarın başında dinleyin lan. Şimdi o Phillips eğrisinde farklı görüşlerden bahsetmiştik. Bilmem hatırlıyor musunuz? Mesela Keynesyen Phillips eğrisi, Monetarist Phillips eğrisi, bir de yeni klasik Phillips eğrisinden bahsetmiştik. Bak oradan atar yapma bana Sümeyye. Uzağız, kafanıza kalem defter atamam sanmayın ya. Peki döndüm. Keynesyenler, monetaristler, yeni klasikler. Orada yeni klasiklerle ilgili size bir şey söylemiştim. Bakın bu çok önemli. Yeni klasiklerle ilgili bir şey söylemiştim. Yeni klasikler rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Yeni klasikler rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Bu ne demektir? Yeni klasikler rasyonel bekleyişlere dayanıyorlar ve şunu söylüyorlar. Diyorlar ki eğer ekonomide tam bilgiye sahip olursak hatalı karar vermeyiz. Fakat ekonomide tam bilgiye sahip olamadığımız zamanlar olabilir. Tekrar ediyorum. Tam bilgiye sahip olamadığımız zamanlar olabilir. Kasıtlı olarak yanlış bilgilendirilmiş olabiliriz. Dolayısıyla yeni klasiklere göre ekonomide daima tam bilgiye sahip olmak söz konusu değildir. İktisadi ajanların tam bilgiye sahip olacağı tek görüş vardır. O da klasik görüştür. Bakın, tam bilgiye sahip olanlar sadece klasiklerdir. Şimdi bakalım Keynesyenler ne inanıyorlar? Keynesyenler de adaptif bekleyişlere inanıyorlar. Tıpkı monetaristler gibi. Adaptif bekleyişlerde ne vardı? Hata yapma ihtimalimiz vardı. Eksik bilgiye sahip olma ihtimalimiz vardı. O halde hem Keynesyenler hem de monetaristler her ikisinde de adaptif bekleyişler geçerli ve bu adaptif bekleyişlerde de hata yapma olasılığımız var. Peki yeni Keynesyenler neye dayanır? Bunu bilmiyorsunuz. Bunu ilk defa söylüyorum. Yeni Keynesyenler de yine rasyonel bekleyişlere dayanırlar. Ama bunlarda da yine her zaman tam bilgi yoktur. Ekonomide tüm aktörlerin daima tam bilgiye sahip olacağını savunan tek görüş klasiklerdir. Dolayısıyla bu nedenle de 10. soruda sorunun doğru cevabı C şıkkıdır.
Yine 11. soru da çok sert bir soru ama kısaca 11. sorunun cevabını vereceğim. Keynes ve monetarist görüş arasındaki temel farkı sormuş. Hemen ben kısaca anlatacağım. Kafanızda böyle kodlayın. 1. Keynesyenlerde esas olan şey maliye politikası, monetaristlerde esas olan şey para politikası. Bu bir kere kesinlikle yazılmalı aklınıza. Tekrar ediyorum. Keynes'te esas olan şey maliye politikası, monetaristlerde esas olan şey para politikası. Keynes'te maliye politikası, monetaristlerde para politikası. Keynes'te maliye politikası esas, monetaristlerde para politikası esas. O zaman şimdi şıkları okuyalım. Bu bilgi ışığında şıkları okuyorum. Monetaristlere göre para politikası etkindir. Doğru mu? Doğru. Keynesyenler ise politika ekonomik faaliyet hacmini etkilemez. Şu an için bu şıkta herhangi bir hata yok. B'ye bakalım. Keynesyenlere göre para politikası etkindir. Hayır, ekonomi likidite tuzağında ise Keynes'te monetaristlere göre para politikası etkin değildir. Bu ifade hatalı. Kaldı ki sorunun şıkkın devamında da bak ne diyor. Monetaristlere göre ise bu politika ekonomik faaliyet hacmini etkilemez. Bu kesinlikle hatalı. Çünkü para politikası etkindir monetaristlerde. C'ye baktım. Monetaristler ekonomide para politikası ve ince yapılması gerektiğini düşünür. Keynes bu görüşe destek vermez. Kenarda kalsın. Çok yanlış gelmedi. <clears throat> Özür dilerim. Keynes'te para politikasının enflasyonu da etkinliğini savunurken monetaristler bu görüşe destek vermez. Bakın yukarıda ne demiştim? Enflasyonun sebebi ne monetaristlere göre? Yani fiyat artışının sebebi ne? Para arzının arttırılması. Dolayısıyla para politikası enflasyona neden olur mu? Evet, neden olur. Kime göre? Monetaristlere göre. Son olarak E şıkkını görmek istiyorum. Monetaristler para arzının bir kurala bağlı olarak sabit oranda büyümesi gerektiğini düşünürken, evet doğru. Keynes böyle bir kurala karşı çıkar. Çünkü Keynes duruma göre politikaları, monetaristler kurala göre politikaları savunur. O halde monetaristler para arzının sabit bir kurala bağlı olarak arttırılmasını doğru buluyorlar. Bu net bir fark. Şimdi dönüyorum. Soruya tekrar bakıyorum. Temel farkı sormuş. Farkı sormamış bak. Evet, A doğrudur. A bu ikisi üzerinde de etkindir. Ama temel fark diyorsan temel fark şudur. Monetaristlerde para politikası etkindir ve monetaristler kurala bağlı politikaları savunur. Tekrar ediyorum. Monetaristler kurala bağlı politikaları savunur. Keynes ise duruma göre politikaları savunur. Keynes'te duruma göre politikalar ama monetaristlerde kurala göre politikalar vardır. O zaman bu kural nedir? Monetaristlerin kuralı nedir? Para arzının sürekli ve sabit bir oranda arttırılmasıdır diyor.
O halde bu sorudaki temel fark dediğim için bu sorudaki temel fark işte burada E şıkkında. Monetaristler para arzının bir kurala bağlı olarak sabit oranda büyümesi gerektiğini düşünür. Keynes buna karşı çıkar. Evet, A'da var ama E temel fark arkadaşlar. Anlaşabiliyor muyuz? Şimdi akım değişken, stok değişken sorusu. Bir ara çok taktılar demiştim. Akım değişken, stok değişken sorusuna hakikaten bir ara çok takmışlardı. Kurum sınavlarında da soruyorlardı. Şimdi akım değişken dediğiniz şey değeri belli bir zaman periyodunda ölçülüyor. Ama stok değişken dediğiniz şey anlık durumu gösteriyor. Tekrar diyorum. Akım değişken belli bir zaman periyodunda, stok değişken anlık durumda. Dur ve say stok değişkendir. Örneğin cebinde kaç para var ya da işte sahip olduğun sermaye miktarı ne kadar diye sorarsan durup sayarsın. Anlık durumdur çünkü. Anlık durumu soranlar stok değişkendir. Tekrar ediyorum. Anlık durumu soruyorsa stok değişkendir. Ama belli bir zaman periyodunda işleniyorsa bu da akım değişkendir. O halde bakıyorum. Servet anlık durumu gösterir, stok değişkendir. O halde sorunun cevabı bu değil. Sermaye, ne kadar sermayen var? Anlık durum soruyorsun, cevaplıyorsun. Toplam istihdam. Şimdi aramızda kaç kişi çalışıyor diye sorsak ve bir istihdam tutsak, toplam istihdamın kaç kişi olduğunu tutsak anlık durumdur. Stok. Dolaşımda bozuk para. Herkes çıkarsın cebindeki parayı. Masanın üzerine koysun. Dolaşımda bu kadar para var. Bozuk para var. Bu da anlık durumu gösterir için stok. Ama hatırlayın, tüm milli gelir hesaplarının tanımında şöyle başlarız. Bir ekonomide belirli bir dönemde üretilen nihai mal ve hizmetler. Dolayısıyla gayri safi milli hasıla dediğimiz kavram belli bir zaman periyodu içerir ve bu nedenle de akım değişkendir kıymetli arkadaşlar. Tekrar diyorum, akım değişkendir. Anlaştık? Direkt bilgi sorusu. Enflasyon hesaplamalarında kullandığımız gayri safi, burada milli hasıla zımni deflatörünü sormuş. Milli hasıla zımni deflatörünü sormuş. Doğru cevap ne olmalı? Sizden alalım doğru cevabı gençler. Aynen. Direkt olarak bir bilgi sorusu. Biz bunu nominal gayri safi milli hasıla bölü reel gayri safi milli hasıla çarpı 100 ile hesaplayabiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 13. sorunun doğru cevabı A şıkkı. Bu kolay bir soru, güzel bir soru. Tebrik ediyorum hepinizi. Gelelim 14. soruya. Phillips eğrisi. Phillips eğrisini konuştuk. Phillips eğrisini anladık.
Şimdi Phillips eğrisinin tanımı neydi? Bunu hatırlayarak başlayalım. Phillips eğrisi ekonomideki gerçekleşen enflasyonla işsizlik arasındaki ilişkiyi gösteriyordu. Hatırlayın. Neydi? Gerçekleşen enflasyon dikey eksende vardı. Dikey eksende bu P ile gösterdiğimiz kısaltmasını yapamayacağım. Kusura bakmayın. Buraya P yazıyorum. P demek gerçekleşen enflasyon demek. Yatay eksende ne var? Yatay eksende ne var? Yatay eksende de küçük u var. Bu ne anlama geliyordu? Bu da gerçekleşen, özür diliyorum, işsizlik oranı anlamına geliyordu. Gerçekleşen enflasyon dikey eksende, işsizlik yatay eksende. Phillips eğrisi dediğimiz şey, Phillips eğrisi dediğimiz şey moneteristlere ve Keynesyenlere göre kısa dönemde negatif eğimli. Doğru mu? Tekrar ediyorum. Moneteristlere ve Keynesyenlere göre kısa dönemde negatif eğimli. Keynes'in uzun dönemdeki, Keynes'in, size soru soruyorum. Keynes'in uzun dönemde Phillips eğrisinin şekli nasıldır? Aynen öyle. Keynes'in uzun dönemi yoktur. Çünkü Keynesyen analiz kısa dönemli bir analizdir. Ama moneteristlere göre uzun dönem nasıldır? Moneteristlere göre uzun dönemde Phillips eğrisi doğal işsizlik oranı seviyesinde, yani UN seviyesinde diktir. Aynı zamanda yeni klasiklere göre de, hatırlayın, yeni klasiklere göre de hem kısa hem uzun dönemde diktir. Şimdi bir sorumuza geri dönelim. Bu kadar hatırlıyorsak güzel. Para arzındaki azalma. Az evvel Friedman'a göre para arzının artması enflasyona neden olur dedik. Peki para arzının azalması neye neden olur? Para arzının azalması deflasyona neden olur. Peki deflasyon nedir? Deflasyon fiyatlar genel seviyesinin düşmesidir. Fiyatlar genel seviyesi düşüyorsa, yani enflasyon azalıyorsa biz aslında fiyatların azaldığı durumda mevcut Phillips eğrisi üzerinde yukarıdan aşağıya doğru hareket etmiş olmaz mıyız? Tekrar ediyorum bakın. Yukarıdan aşağıya doğru hareket etmiş oluruz. Eğer fiyatlar düşüyorsa, yani deflasyon varsa eğri boyunca yukarıdan aşağıya doğru bir hareket gerçekleşmeli. Yani sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olmalı kıymetli arkadaşlarım. Şimdi bu 15. soruda direkt bir bilgi sorusu. Kısmi denge analizi ve genel denge analizi diye iki farklı görüş var. Kısmi denge analizi Alfred Marshall tarafından geliştirildi. Kısmi denge analizi Alfred Marshall tarafından geliştirildi. Genel denge analizi ise Leon Walras tarafından geliştirildi. Kısmi denge analizi Alfred Marshall'ın, genel denge analizi Leon Walras'ın. O halde bu soru bir bilgi sorusu. Kısmi denge analizini geliştiren ağabeyimiz Alfred Marshall'dır. Hatta ceteris paribus kavramı da işte burada karşımıza çıkar. Dediğim gibi Schumpeter denildiğinde bizim aklımıza gelecek olan kavram yaratıcı yıkım kavramıdır. Ve bu yaratıcı yıkımda girişimcinin kar elde etmesini sağlayan temel unsur nedir diye sorduğumuzda girişimcinin kar elde etmesini sağlayan şey yenilik yapması. Şimdi yaratıcı yıkım dediğiniz şey ne? Yaratıcı yıkım dediğimiz şey ne? Kendinden sonra gelenin öncekini ortadan kaldırması, fakat bunun da o girişimciye kar sağlatması. Dolayısıyla girişimcinin kar elde etmesinin temel nedeni yenilik yaratma etkinliğinin olmasıdır. Yine direkt bir bilgi sorusu var. Az evvel konuştuk. Uzun dönem Phillips eğrisi. Keynes'in uzun dönem Phillips eğrisi olmadığını biliyoruz. Keynes'e göre uzun dönemde Phillips eğrisi yok. Doğru. Bu kenarda kalsın. Hem monetaristlerde hem de yeni klasiklerde Phillips eğrimizin şekli nasıldı? Hatırlayın. Hem yeni klasiklerde hem de monetaristlerde Phillips eğrimiz yatay eksene dik, yani işsizlik eksenine dik ya da gerçekleşen enflasyon eksenine, çok çirkin yazıyorum. Normalde çirkin yazıyorum. Sizler de etmezsiniz. Bu P abi. Yani gerçekleşen enflasyon. Bu ise U, yani işsizlik oranı. UN doğal işsizlik oranı. Hem monetaristlerde hem de yeni klasiklerde uzun dönem Phillips eğrisi dik olduğu için sen bana sadece uzun dönem dediğinde ben direkt dik Phillips eğrisini hatırlıyorum. Eğer kısa dönem deseydin, kısa dönemde ne derdim? Kısa dönemde kime göre Phillips eğrisini soruyorsun? Keynesyenlerde ve monetaristlerde negatif eğimli, yeni klasiklerde ise dik derdim. Ama uzun dönem Phillips eğrisi hem kısa dönemde hem de uzun dönemde nasıl çiziliyor? Dik çiziliyor ve neye dik çiziliyor? İşsizlik eksenine dik ya da gerçekleşen enflasyon eksenine paralel. Ve burada da bir UN, yani doğal işsizlik kavramı duruyor, öyle değil mi? Şimdi bakıyorum, potansiyel gelir düzeyi, gelirle ilgisi yok Phillips eğrisinin. Kısa dönem Phillips eğrilerinin yatay toplamı, böyle bir şey hiç söylemedim. Ağırlıklı ortalaması hiç söylemedim. Diğer sayfaya geçiyorum.
Doğal işsizlik oranı düzeyinde dikey eksene paralel. Gerçekten öyle. Doğal işsizlik oranında dikey eksene paralel. O halde 17. sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Var mı sorusu olan? Klasik ve Marksist iktisadın benimsediği artık kavramı. Şimdi hem klasiklerde hem Marksistlerde yani sosyalistlerde ne var? Emek değer teorisi var. Emek değer teorisi nedir? Emek değer teorisi bir malın değeri o malın üretiminde kullanılan emeğin maliyetiyle belirleniyor. Tekrar ediyorum. Emek değer kavramında, emek değerde bir malın değeri o malın üretiminde kullanılan emeğin maliyetiyle belirleniyor. Malın fiyatı aslında emeğin maliyetiyle denk. Fakat Marx diyor ki siz diyor işçiyi 2000 liraya çalıştırdınız bir ay ama ürettiğiniz malı 10.000 liraya sattınız. O zaman bu 2000 lirayla yani emeğin maliyetiyle malın fiyatı arasındaki fark artı değer ya da artık değerdir. Tekrar ediyorum. Emeğin maliyetiyle malın fiyatı arasındaki fark artı değer ya da artık değerdir. Burada artık kavramı demiş. Üretimin toplam değerinden yani malın fiyatından iş gücü maliyeti çıkarılarak. Tekrar ediyorum, iş gücü maliyetiyle malın değeri arasındaki fark artı değer ya da artık değer olarak geçiyor. Bilgilerinize sunarım. Var mı bir problemimiz? Tekrarlamamız gereken bir nokta. <clears throat> Pekala, devam ediyorum o zaman. Enflasyonun maliyeti. Şimdi enflasyonun maliyetini biz önce ikiye ayırmıştık, hatırlayın. Şöyle, beklenen maliyetler ve beklenmeyen maliyetler olarak ikiye bölmüştük. Beklenen maliyetler ne zaman ortaya çıkıyordu? Beklenen maliyetler gerçekleşen enflasyon beklenen enflasyon eşit olduğunda ortaya çıkıyor. Beklenen maliyetlerimiz neydi? Beklenen maliyetlerimiz, hatırlayın. Beklenen maliyetlerimiz nelerden oluşuyordu? Ayakkabı eskitme maliyeti vardı. Doğru mu? Başka menü katalog maliyetleri vardı. Başka vergi bozulmaları vardı. Tekrar ediyorum. Vergi bozulmaları vardı. Menü katalog maliyetleri vardı. Bir de ayakkabı eskitme maliyeti vardı. Kısaca hatırlatayım bunları da. Kısaca hatırlatayım. Şimdi bunlar hangileri? Bunlar beklenen maliyetler. Beklenen maliyetler, vergi bozulmaları, menü katalog maliyetleri ve ayakkabı eskitme maliyetleri. Peki beklenmeyen maliyetler neydi? Beklenmeyen maliyetler de kaynak ve gelir dağılımını bozan maliyetler. Gelir dağılımının bozulması diyelim.
Peki. O halde vergi bozulmaları var. Menü katalog maliyetleri var. Ayakkabı eskime maliyeti var. Beklenen maliyetler. Kaynak ve gelir dağılımının bozulması ise beklenmeyen maliyetler. Şimdi bakıyorum şıklara. Gelir ve servet dağılımı bozuluyor mu? Evet, gelir ve servet dağılımı bozuluyor. Enflasyonun beklenen maliyetleri arasında. Yatırım kararlarını erteliyor mu? Daha hiç maliyetlerden bahsetmeden şundan bahsettim. Enflasyonist dönemlerde kişiler, tekrar diyorum, enflasyonist dönemlerde kişiler tasarruftan uzaklaşır, tüketime doğru yönelirler. Tüketime yöneliyor, tasarruf yapılmıyor. Tasarruf yapılmıyorsa yatırım yapılmıyor. Yatırım yapılmıyorsa ekonomide yapısal bozulmalar başlıyor. Dolayısıyla yatırım kararları erteleniyor. Dolayısıyla enflasyonun maliyetleri arasında yatırım kararlarının ertelenmesi de var. Başka kaynak dağılımı bozulur mu? Evet, kaynak dağılımı bozulur. Burada gösterdiğim gibi. Başka nakit tutma maliyetini artırır. Enflasyonist dönemde cepte para tutmak salaklıktır. Neden? Çünkü enflasyon cebinizdeki paranın satın alma gücünü kaybetmesi demek. Bunun sebebi de sürekli fiyat artışları cebimizdeki parayı eritiyordur. Dolayısıyla bu da var. Ama işsizlikle ilgili olarak, yani işsizliğin artması ve azalması ile ilgili olarak enflasyon ilişkisini Phillips eğrisi üzerinden kurarız. Hatırlayın, Phillips eğrisini anlatıyordu. Phillips eğrisi ya enflasyonla işsizlik arasında ters yönlü bir ilişki var, yani negatif eğimli bir ilişki var, ya da enflasyonla işsizlik arasında bir ilişki yok diyordu. Eğer çizdiğim Phillips eğrisi dikse, enflasyonla işsizlik arasında bir ilişki yok. Çizdiğim Phillips eğrisi negatif eğimli ise enflasyonla işsizlik arasında ters yönlü ilişki var. Ne demek bu? Enflasyon artarsa, fiyatlar artarsa işsizlik azalır demek. Dolayısıyla işsizlik artmaz. Size bir soru. İşsizlikle enflasyonun aynı anda artması ne demektir? İşsizlik ve enflasyonun aynı anda artması aynen öyle. Stagflasyon demektir. Stagflasyon özel durumdur ve burada stagflasyon özel bir durumu işaret eder. Bu yüzden ayrı başlığı var. Bu yüzden enflasyon olarak tanımlamıyoruz. Enflasyon ve işsizliğin aynı anda artması stagflasyon, ama stagflasyon konu, kavram. Burada bambaşka bir kavram. Oysa ki burada ne demiş? Enflasyonun maliyeti demiş. Enflasyon işsizliği arttırmaz. Ya azaltır ya etkilemez. Biz böyle düşünüyoruz. Tekrar ediyorum. Ya azaltır ya etkilemez. Bilgilerinize sunarım.
Peki, o zaman şimdi 20. soruya geçiyorum. 20. soruda normal ya da doğal faiz oranı banka ya da piyasa faiz oranı farkın iktisadi dalgalanmalara yol açmasını kim savundu? Bunu öne süren iktisatçı kimdir sorusu. Ödünç verilebilir fonlar hipotezini, ödünç verilebilir fonlar hipotezini de geliştiren Knut Wicksell'dir bu sorunun cevabı. Bu da kapsamlı bir soru. Bilgi sorusu. İktisadi düşünceler tarihinde yine üzerinde duracağım ki faize de üzerinde duracağım bir durumdur bu kıymetli misafirlerim.